Herkese merhabalar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Ballı Tarifler serimizden devam ediyorum. Hazır Ramazan dedim ve güzel bir tatlı yapmak istedim sizlere iftar zamanı için. Soğuk baklavanın ne kadar popülerleştiğini eminim sizler de biliyorsunuzdur. Ben de çok seviyorum. Bugün soğuk baklavaya değişik bir yorum getirmek istedim. Ne yapıyoruz? Soğuk baklava gibi baklavamızı hazırlayacağız. Ama ben bu sefer bu arada meyveli olsun istedim. Daha böyle hafif olsun istedim ve arasına da muhallebi yapacağım. Böyle hani soğuk baklava, muhallebi, parfe gibi karışık bir tatlı olacak. Umarım hoşunuza gidecektir. Şimdi öncelikle baklava hamurumla başlamak istiyorum. Baklava hamuru birazcık hassas bir hamur olduğu için kullanmadığınız zaman mutlaka üzerini kapatmanız gerekiyor. Diğer türlü kuruyacaktır. Şimdi baklava hamurumu şöyle ortadan ikiye bir açmak istiyorum. Şimdi ben böyle aslında bardaklara yapmak istedim. Eğer dilerseniz daha kolay olsun isterseniz büyük bir e, Pyrex'e yapabilirsiniz veya bir sunum tabağınıza yapabilirsiniz. Ben tek tek bir sunumluk olsun istediğim için bardak kullanacağım. Bardak ölçüme göre de baklava hamurumu keseceğim ve de bardağımın etrafından. Evet, gördüğünüz gibi ben kendi porsiyonuma göre kestim. Diğer kalan tarafını da buzdolabına kaldırdım sararak. Şimdi burada tereyağımı eriteceğim. Tereyağımı erittikten sonra her birinin arasına e, sürmek istiyorum. Çünkü e, böyle güzel lezzet katıyor, hem de kuruluğunu da alacak. Eğer böyle aralarına bir şeyler koymak istiyorsanız, kalıp olarak yapıyorsanız isterseniz ceviz koyabilirsiniz. Ama ben şimdi sade yapacağım çünkü sonrasında istediğim miktarda ve istediğim kadar bardaklarıma iç harcını yerleştireceğim. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Eğer bu arada tabii ki daha büyük porsiyonlar yapıyorsanız tereyağınızı birazcık daha arttırmanızı tavsiye ederim sizlere. Şimdi şöyle yapıyoruz. İnce ince, bu biraz zaman alabilir. İnce ince olduğu için her tarafına tereyağımı güzelce sürüyorum. Ardından diğer katmanı alıyorum. Yine tereyağımı alıyorum. Her katmanına gelecek şekilde sürüyorum. Biraz uzun sürse de teker teker hepsini yağladım. Şöyle birkaç parça yaptım. Önceden de fırınımı yüz yetmiş dereceye ayarlamıştım zaten. Şimdi fırınıma verebilirim.
Şimdi de muhallebimizi yapmaya geçebiliriz. Muhallebim oldukça kolay olacak. dört yüz mililitre kadar süt kullanıyorum. Dilerseniz bunun miktarını da arttırabilirsiniz eğer daha büyük bir porsiyon yapıyorsanız. Şöyle sütümü koydum. Ardından da bir adet yumurta koyuyorum. Hiç korkmayın bu arada, yumurta tadı gelmiyor bile ve güzel bir kıvam veriyor. Yumurtayı eklememizin başka bir sebebi de aslında nişasta vesaire gibi bir şey eklememek. Ve de unumu da koyuyorum. Tam buğday unu kullanıyorum. Dilerseniz alternatif başka unlar da kullanabilirsiniz. Ben muhallebilerimde mutlaka bütün malzemeleri önceden alıp ardından el blenderıyla çekiyorum. Bu sayede pişirirken böyle topaklanma, işte ay eridi mi etti mi gibi dertlerim olmuyor. O yüzden şimdi el rondosundan geçireceğim. Güzelce çektim. Bu sayede bütün malzemelerim bir araya geldi. Şöyle şunu çıkartalım rahatça. Ve de şimdi ocağımın altını yakıyorum. Orta dereceye yakıcı, açacağım ocağımı. Birazcık böyle kaynamasını istiyorum. Kaynadıktan sonra, bu arada hep karıştıracağız. Kaynadıktan sonra biraz altını kapatacağım ve kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Biraz kıvam aldıktan sonra da bugün kekik balımı kullanacağım. Balparmağın kekik balını kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kıvam aldı. Sizinki de aynen böyle kıvam alırsa hazırdır. Şimdi de balparmağın kekik balını kullanacağım. Gerçekten çok çekici bir e, kokusu var. Şimdi ekliyorum. Yaklaşık bir dört beş yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Tatlılık oranı birazcık size kalmış. Doğal kekik balı hem çekici kokusu hem de zengin nektar oranı ile arıların gerçekten bir diğer favorisi. E, balı hem böyle ferah hem de tropik bir tat katıyor. Şimdi balımı da ekledikten sonra tekrardan birazcık daha pişireceğim. Güzelce karıştırıyorum. Siz de karıştırmayı ihmal etmeyin. Yaklaşık yarım saat kadar baklava hamurumu pişirdim. Görüyorsunuz inanılmaz güzel kızardı ve kabardılar. Diğer tarafta muhallebimi de soğuttum. Şimdi şu tarz bardaklarda yapacağımı söylemiştim hatırlarsanız. Dilerseniz yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Şöyle tek katman olarak değil ama böyle yarım yarım yapmaya karar verdim. En üstüne tekrardan baklava hamurumu koyacağım. Şöyle hatta şu şekilde yapabilirsiniz. Çok rahat oluyor. Böyle koydum baklava hamurumu. Birazcık bastırabilirsiniz. Ardından burada hazırladığım muhallebimi de ortasına koyuyorum.
Vallahi o kadar güzel koktu ki size anlatamam. Yani bunu eğer oruçluyken yapıyorsanız birazcık zorlanabilirsiniz. O sırada onu da damlattım. Çok pardon. Ardından birazcık da baklavamızın içinde ceviz olsun dedim. İçine ceviz parçaları alıyorum. Dilerseniz fıstık, badem, yani fındık bile olur. Koyabilirsiniz. Ardından üst kısmı içinde geriye kalan baklava hamurumu dikkatle alıyorum. Ve de üst katman olarak da tabii ki de muhallebimi koyuyorum. Ve de üzerine birazcık orman meyvelerinden koyacağım. Kupalarımı hazırladım. Gerçekten böyle bir lezzet şöleni gibi bir şey oldu. Şimdi üzerine birazcık daha baklava hamurumdan şöyle koymak istiyorum. En azından hani yanlardan anlaşılmıyor olsa bile üstünden anlaşılsın istiyorum. Ve süs olması amaçlı. Son olarak da bal parmağın kekik balını üzerine gezdirmek istiyorum. Şöyle. Neden olmasın? Evet, gördüğünüz gibi soğuk baklavamız, muhallebili soğuk baklavamız daha doğrusu hazır. İftar sofralarınızda umarım yer alırlar ve bizi de hatırlarsınız. Başka bölümlerde ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.